Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocuğun evde göreceği manevi atmosferle ilgili hususu arz etmek istiyorum. Ev sadece yatma, yeme içme, istirahat veya emniyet yeri değildir. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlerinizi kabirlere çevirmeyin sözüyle ifade eder. Evleri kabir olmaktan kurtaracak şeyi evlerde yapılacak ibadet ve zikirlerdir. Kur'an okumak, namaz kılmak, tefekkür ve nefsi murakabede bulunmak gibi. Bu sebeple evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Kur'an okuyun, Kur'an okunan eve şeytan girmez. Kişi evinde Kur'an okursa ev ehline karşı genişler ve melekler de orada hazır olur. Şeytanlar kaçar. Hayır artar. Kur'an okunmayan eve gelince o sahibine daralır. Melekler orayı terk eder, şeytanlar istila eder, hayır da azalır gibi pek çok rivayet kişinin muhakkak evinde namaz kılmasını bildirmektedir. Hazreti Peygamber'in evlerden dince yasak olan şeylerin kaldırılması, Kur'an okunması, namaz kılınması, hatta mescitler ittihaz edilmesi gibi dinin evde yaşanmasına yönelik ısrarlı tavsiyeleri bir bakıma evde yeni yetişmekte olan çocukların terbiyeleri içindir. Zira böylece onlar büyüklerden dini meseleleri kulaklarıyla işitmiş, gözleriyle görmüş, halleriyle de yaşamış olacaklardır. Çocukların söylenenleri işitmekten çok rol model görmeleri eğitimde en etkili yollardan birisidir. Rabbim gerçek manada çocuklarımızı eğitme, terbiye etme, onları güzel yetiştirme, dünyalarını ve ahiretlerini mamur etme adına gayret edebilmeyi, bu hususta başarılı olabilmeyi bütün ebeveynlere, anne babalara, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.